Evet arkadaşlar. Şimdi P U B G'de Erangel ya da Livik oynayacağız. Evet arkadaşlar. Videomuz başlamıştır. Aga Erangel aç, Erangel oynayalım. Daha çok sürür, sürer. YouTube'a paylaşacağım ya video olarak.
Diyor. Welcome to gülersen beni diyor. Oy çok eğlenceli, çok eğlendim.
Buradan izleyicilere ne demek istersin?
Böyle gördün mü? Böyle videoları bitiyorum abi. Zaten Erek Black Mamba bende bitiyor. Erek Black Mamba kim ya?
Aga.
Eren kardeşim gerçekten çok eğlenceli. Bu dostumuz e, on dolar hak etti bence. Benim böyle güldürmeye yakın olan, yani böyle gerçekten güzel, eğlenceli videolarda on dolar veriyorum arkadaşlar.
Çocuğa bir şey oldu. Oyun mu buglandı acaba?
Bu arada şunu da altını çizeyim.
Dört tane.
Şunu da altını çizeyim. Hiçbir şekilde bende kalmayacak arkadaşlar. Bu videoları her türlü çekiyorum zaten ben.
Evet arkadaşlar.
Tamamen sizin isteğiniz üzerine.
Şimdi
Belli bir bakiye belirleyeceğiz. Oylamaya sunalım. dört arkadaşlar.
oyun oynayacağız. Aga hazır.
Instagram'dan arkadaşlar canlı yayın açarız. Ya gerek iki
Hazır diyorum ya. Erangel.
yirmi seyredip işte kardeşim videodan arkadaşlar.
Benim videolarda da bakıyor olabilir.
Onu seçeceksiniz. Bilemedim bir yaştan daha. İyi değiller arkadaşlar.
Arkadaşlar alabilirsem
Çok keyifli Dikkatli görün sesleri arkadaşlar.
bu seti al alacağım.
Tuğçe Kandemir ne alaka birader? Arada Tuğçe Kandemir ne alaka?
İsterseniz alırım.
Manlasılar.
Umut.
Efendim. Aga şu an videodayım.
Sokaklar ya.
Beni tanıt beni. Benim, beni tanıt.
Evet arkadaşlar. Bu, bu arkadaşımızın da YouTube kanalı var. Aga yaz YouTube kanalına. Hes yaz.
Adımı yazayım mı?
Dur. Hesabım böyle. Destansı amansız suikastçı seti var. Lüks örtü skar var. Katil hayalet pala var. Paylonço maskesi. Ve Helyum sırt çantası, disko topu süslemesi, denizlerin evreni, U M P ve yeşim sarar bugi. Hesabı güzel. Şimdi
Gösteriyorum dur.
Ne alaka birader?
Silahları gösteriyorum dur.
en yüksek dur göstersin. Silahlar güzel.
Abone, abone, abone. Abone, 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 abone. Like, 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 like atın. Abone. Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampuanlıkları.
Evet arkadaşlar, hesabı böyle.
Şampuanlıkları.
Ben hesabı tanıttığım için biliyorsunuz hesabımı.
Olaya hakim biri değilim. Sadece video izliyorum arkadaşlar. Nedir ne değildir bilmiyorum hocam akıbetine olayların. Annenin seni uyandırdığı yer.
Evet arkadaşlar, hesap böyle. Aga şimdi istediğin silah seç. Tamam. Ee, e, hmm, şu arkadaşımızın YouTube kanalının hesabı H Hacker Gaming. Buradan he, videoyu durdurup abone olup like da atabilirsiniz videolarına.
Sonra şey koyacaktım. Yani o var ya. Ama şöyle bir şey var.
Boşlukla. Aga Erangel aç.
Kanala abone olun.
Böyle havalı rüyayı görüyorum, değil mi?
Erencil.
Şunu
E, emojileri göstereyim mi?
güzel bir rüyadan uyandırır.
Göster.
O rüyaya geri dönmeye çalışıyor musunuz ve dönebiliyor musunuz? Bak bunu merak ediyorum.
Bu herkes de var.
Emojileri.
Yaptığım oluyordu yani.
Hı hı.
Takar gerdana. Kardeşim basma, yeni temizledim. Pardon abi, pardon. Allah. Abi İzmir'e nasıl giderim? Abi bir numara geldi. İki dakika beklersen. Şu mu? Geldi abi. Ee, burnunu çaldım. Hayır. Nah çektim.
Arkadaşlar böyle emojileri var.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Sınıfta hoca yokken başkanın sıktığı
Hı. Daha bitmedi ki, daha çok var.
Lan sus lan, video çekiyorum, sus lan Mehmet. Lan Mehmet sus bir. Lan kapat lan şu kapıyı. Kapat lan şu kapıyı. Oğlum sıranın üstüne in. Muharrem sıranın üstüne in. Kamil sen ne yapıyorsun birader? Adam yere çıktı.
Evet arkadaşlar böyle emojileri var. Daha var mı?
Yarısı yerde yine yazsın.
Var.
İnsan görüntüleri.
Az kaldı.
Böyle.
Bu kadar.
Ödev
Tamam. Hazır verdim. Aga çok iyi oyna, şu an videodayız çünkü. Eymen nasıl oynuyordu sen sana söylesem?
I made the top three just now.
Umut.
Arkadaşlar ben bir yere gidip geliyorum.
I got the triple elimination medal.
Aga ben seni takip ediyorum. Sen beni buraya atlat bak.
Awesome.
Buraya atlat. Dur. Nerede? Buraya atlat. Tamam mı? Ben geleceğim hemen.
Tamam.
Terledim düşüyorum ha. Vallahi ne bileyim elime köpeğe bak. Buraya geldim birader. Ben coşkulu hareketler yaptım mı?
Hadi.
Biraz abartmış olabilirim coşkuyu. Yani işin makarasındayız da hocam. Aman ha, aman ha. Bayramda akrabalara para versinler diye yaptığım düğün taklidi.
Gerçek elmasa falan düşüyorduk. O bir kişi iki kişi yapınca. Dur orada otomatik.
Yakala chat, yakala chat, yakala chat. Geldim arkadaşlar.
Ondan mı? Hem elmas hem de otomatik iki kişi. Arkadaşlar Umut'un hesabına ve benim hesabıma popülerliklerinizi göndermeyi unutmayın.
Evet, onu söylemeyi unuttum. Popülerlik göndermeyi unutmayın, geri gönderebiliriz.
Eğer ki P K beşe gelirsek aranızdan ben birini çekiliş yapıp o popülerliklerden birini gönderebilirim. yüz yirmi beş bin popülerlik. P K beşe gelirse.
Şeyi de gönderebiliriz. Altın bankot hepimize. Aa, çekilişte dört üç kişiyi seçiyoruz. Bize en çok popülerlik atan üç kişiyi seçiyoruz. üç kişiyi seçip ona altın bankot atıyoruz. Ve göreviniz tamamlanmış oluyor.
Bayılıyorum. Hayatımda ilk kez gördüğüm
Kim geldi? Dur. Aga gel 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 gel.
Dur. Ben biraz bir şey alıp geliyorum.
Ben de geliyorum üstte.
Ya Uzi alıyorum ben. Uzi aldım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi iyi oynamalarınızı gösterelim. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Videomuz bitti ya. Bizi bu videoyu ilk görenlere hem bize abone olmak değil, popülerlik atanlara en çok popülerlik atanlara üç kişiye en çok popülerlik atan üç kişiye altın bankot, bir, bir tane altın bankot görevlerinizi tamamlayabiliriz.
Girdiği zaman da olduğum yerde dans ediyorum kardeşim. Ve V S'lerde kazandığımda olduğum yerde dans ediyorum kardeşim. Eyvallah kardeşim. Eyvallah,
Bize yardım ederseniz seviniriz.
olamazsınız. Ben olamazdım. Ben olmasam da ben olamazdım. Ben olmasam da ben olamazdım. Evet. on bir K olmuş. Yüz otuz can muazzam bir gökkuşağı gibi.
Arkadaşlar bu videodan sonra başka birileriyle video gelmeyebilir. Çünkü arkadaşımız iyi oynuyor.
Anne berberine yarım saat anladıktan sonra o çocuğu berberin yaptığı insan hiç tıraş.
Diğer arkadaşlar da iyi oynuyordu. Şu an yeni açtım kanal. İnşallah bu kanalı seversiniz.
Ben beğendim lan. Ya ben çok olmuştum böyle heyecan,
Abone olursanız çok seviniriz.
Kıyafeti benim gözlerinin yüzüne atması benim çok takipçiler var.
Plaket almayı da çok istiyorum. Bir yere koyup.
Bu arada videoyu buraya kadar izlediğiniz için Köpekler ne bileyim çok bana sadık geliyorlar. O yüzden seviyorum arkadaşlar. Bir de eş.
Aga burada adam var.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Sizleri seviyorum gerçekten.
Geliyorum.
Vallahi de billahi çok seviyorum.
Burada.
Yoksa ben de senin gibi ben
Marked a location.
Helal.
Aşağıda, şuralarda da adam vardı. Baksana. Nasıl sıkıyorlar.
Hallederiz oğlum.
Dört kişi var. dört ve iki mi geliyor acaba?
Evet.
Burası çok açık. Adam da yok ki. Bak arka, aha aha. Bak bak şuralarda adam var.
Watch out!
Portal açıyorum. Nerede?
Neredesin?
Üst kata geldi. Bak şurada. Adamsın. Bir daha var.
Canı yok ya, canı yok. Canı yok ya, canı yok.
Olsun. Biz buradan alacağımız kadar leş aldık. Ben iki leş aldım.
Ben de iki.
Arkadaşlar öldüğünüz zaman buraya lootlarınızı atın. Adamlar sizi görmediği için ve nerede olduğunuzu bulmazsa iyi kurtulmuşsunuz. Başka bir yerde ölelim. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz iyi olur. Bu video sizi amaçlı kullanılmış. Sizi çok seviyoruz. Siz amaçlı kullanılmıştır ne ya? Arkadaşlar benim hesap iyi. P U B G hesabı. Ama YouTube'a yeni başladığım için çoğu kişi YouTube kanalımı bilmiyor. Hay ben böyle. Arkadaşlar arkadaşlar. Aga burada adam var.
Watch out!
Arkadaşlar lootum yok.
Awesome. Thanks.
Aga buraya doğru gel. Ben geleceğim senin yanına.
O an böyle agamla bakıştık. Tamam mı? O böyle yaptı. Yaptı bak. Gülmedi. Tek böyle yaptı. Çok ciddi modda var ya böyle yaptı. Gülmemek için böyleyim bak. Surat böyle tutuyor. Altıma kaçıracağım neredeyse. Şöyle taşıdım. Tamam mı? Bak ben bulalım. Ağzımda
Awesome. Thanks.
Arkadaşlar benim adım da hesaplar açılmış da olabilir şu an. Ama büyüyünce kesinlikle açılacaktır benim adımda hesaplar.
Evet. Ekran arkadaşlar
Seni çağırmaya gidiyorum hadi.
Atabiliyorsanız bunu yapın. Çünkü akşama kadar
Bak ya bak. Çok çok pis ya.
Ne?
Böyle
Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Görüşürüz.